Herkese merhaba. Erkan Deler'le The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Bu ara formumdayım. Çok efsane güzel şeyler yapıyorum farkındaysanız. Devam ediyorum. Siz zaten beni teşvik ettikçe benden daha çok performans almaya devam edeceksiniz. Çünkü ben sizinle besleniyorum. Halkın barmeniyim ben. <laughs> Yine saçmalamaya başladım. Evet, bugün çok güzel bir kokteyl yapacağım. Biz kokteyllerde biliyorsunuz likör, alkol, yanına ekstra bir şey falan böyle bir karışım haline geliyor. Şimdi evde alkol var ama likör şu bu falan yok. Bunu nasıl tatlandırırız? Yani tabii ki gin tonic, vodka tonic, gin soda bunlar da bu işi basitleştiriyorlar. Şu an çok güzel incir mevsimindeyiz. Size incirle bir kokteyl yapacağım. Hatta bir kokteyl değil, bir alkolü aromalandırarak hızlıca nasıl bir kokteyl haline getiririz bunu size göstereceğiz. Yani martini gibi düşünün. Super dry martini var mesela. Hiç içinde vermut yok. Sadece vodkayı buzda stir yapıyorsunuz. Yani sadece soğutulmuş vodka bir martini. Super dry martini. Onun gibi bir şey diyelim. Ama bu farklı olacak. Şimdi evimizde ne varsa cin de olabilir, vodka da olabilir, konyak da olabilir, rom da olabilir, tekila da olabilir. O yüksek alkollerden hangisi varsa onunla yapacağız. Ben mesela bugün rom kullanmak istiyorum. Şöyle bir sarı rom ve şöyle incir kullanacağım. İncir aromalı yumuşak içimli bir kokteyl yapacağım ve likör falan kullanmayacağım. Hazırsanız bu basit, güzel ama lezzetli kokteyle geçelim. Bunun ileride tereyağlısını yapacağız. Tereyağlısını, evet. O tekniğe geliyoruz yakında. Barmen arkadaşlar, siz biliyorsunuz, bu tekniği duymuşsunuzdur. Heyecanları yüksek tutalım birazcık. Shaker'ımı alıyorum. İncirimi bak için bir parça ayıracağım. Kalanını shaker'ıma atıyorum. Ve üzerini romla, hiç ölçek kullanmıyorum. 7, 8, 10 bardağıma göre. Çünkü sadece alkol koyacağım için. Tokmağımla yavaş yavaş böyle çok böyle incirleri parçalamak değil de amacım birazcık aromasını çıkarmak. Şöyle koyup önce birazcık dry shake yapacağım. Soğuttuğumuz zaman biliyorsunuz aromalar kendini kapatıyor. Çok aroma alamıyoruz. Şimdi biraz aromaya ihtiyacımız var. Çünkü likör yok. Sadece meyveden alacağız. Şu şekilde Yaklaşık 1 dakika diyebilirim. 1 dakika boyunca inciri romla dry shake yapıyorum. Bu işlem birazcık yorucu olabilir ama çok zevkli. Aslında yorucu da değil. Bunun da bir tekniği var. Yani kolunuzu sıkıp shaker'ı böyle sallamak değil amacım. Kolumu sadece bu açıda tutup şöyle şu açıda, şu ovallikte sallıyorum. İleriye şöyle elips şeklinde. O zaten kendisi gidip geliyor artık. Ama sıkıp da şöyle böyle yaparsam o beni yoracaktır. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Sonra şöyle bir kürek buzla normal shake yapıyorum. Buradaki amacım sadece soğutmak kokteyli ve inciri parçalayıp artık tamamen rengini ve aromasını alkolle birleştirmek. Buzluktan martini kadehi çıkartıyorum. Ekstra double strain yapacağım buna çünkü çok fazla incir posası var ve onu istemiyorum. Neredeyse bir frozen kıvamında oldu diyebilirim. Çok güzel oldu. Gerçekten hiç incir çekirdeği olmadı. Ve o içindeki yumuşak posaları da tamamen ayırdım. Kokteylimiz hazır. Süsleme olarak da yanında yenebilmesi için bir adet incir dilimi koyuyorum ve başka bir şey söylemiyorum. Oradan ne göründüğünü şu an tahmin edebiliyorum. Çünkü buradan da aynı şey gözüküyor. Mükemmel bir kokteyl gözüküyor buradan. Sadece alkolle bir tane incirle bir kokteyl yaptık farkındaysanız. Hiç likör kullanmadık. Ekstra hiçbir zahmet yapmadık. Bir incir ve birazcık romla bir kokteyl haline geldi. Ve şu an içtiğimizde sanki içinde 3-5 tane farklı aroma varmış gibi hissediyoruz.
Bunu yaparken içine tabii ki bir çubuk tarçın atabiliriz. Bir karanfil, bir çubuk tarçın atıp bu yelpazeyi genişletebiliriz. Bunlar tamamen bizim hissetmek istediğimiz tatlarla alakalı. Siz de bu şekilde kokteyller deneyebilirsiniz. Kokteyl yapmak için illa da elimizin altında çok fazla alkol olmasına veya pahalı likörlerin olmasına gerek yok. Bazen sadece 10 cl vodka ile çok güzel kokteyl yapabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken sadece birkaç ekipman, hatta bir kavanoz ve bir şöyle tokmak bile yeterli. Ama eğer isterseniz, yoksa evinizde hala, biliyorsunuz silver ve gold setim var benim. Bunlardan almak isterseniz bana yazın. Çok güzel bir set yaptım sizler için. Ve tabii ki ne yapmak gerekiyor? Bir de Erkan Deler ile The Cocktail Talks'u takip etmek gerekiyor. Bu şekil kokteylleri veyahut da likörleri tadabilmek için takipte kalın, abone olun, yorum yapın. Ben de size kokteyl yapayım abi, bu kadar. Win-win. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.